Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size bir tanıtım yapacağız. Evet. Karşınızda <laughs> böyle bir şey var değil mi? Bilmeyenleriniz illaki vardır büyük ihtimalle. Bunu daha yeni üretimden <laughs> çıktı çünkü bugün yapıldı. Bu bir elbise askısı gibi gözüküyor değil mi? Ama biz bunu dönüştürerek şöyle, pardon. Çok amatörüm şu anda. Şuraya atmayı deneyeceğim. Ok atacağım. Arkadaşlar. Ama <laughs> maalesef biraz beceriksiz olduğum için bu konuda atamıyorum. Video 2 dakikadır falan atmaya çalışıyorum şu an bunu. Biraz sinir bozucu oldu aslında. Ancak yere atabiliyorum şu an ama merak etmeyin, bununla hedef tahtası videoları da gelecek. Yani bu normal bir yaya <laughs> benzemiyor, evet. Duymamış değilim. Ama yine de ya işte yani yaptık. Bununla parkur videoları gelmesini düşünüyorum. Böyle aldık arkadaşlar. Şimdi yanlış anlamayın da maydanoz lastiğiyle <laughs> yaptık bunu. Ama çünkü paket lastiği lazımdı. Biliyorsunuz ki tam kapanmadan dolayı dışarıya çıkamıyoruz. O yüzden ben de maydanoz lastiği deneyelim dedi annem. Beraber yaptık. O yüzden maydanoz lastiğini şöyle bantladık. Neden mi bantladık? İki maydanoz lastiğini birleştirerek bunu elde etmedik. Yani siz de kolayca yapabilirsiniz. Biz bunu videodan öğrendik arkadaşlar. Yani videoda kız, bu arada kız olduğunu nereden biliyorum da. Böyle yapıyordu. Herhalde nereden atacağını belirlemek için diye düşündük. Biz de yargılamadan yaptık direkt. Böyle oldu. Bence çok eğlenceli bir şey. Siz de eğer yay ve okçuluğa bir merakınız varsa yapabilirsiniz. Aslında ben dün öğrendim, keşfettim böyle bir şeyin olduğunu. Ama gayet eğlenceli ve güzel. Birazcık atış yapmak istiyorum. Kameraya atmak isterdim ama <laughs> hayır. Yani atmayı istemezdim açıkçası. Atsaydım görürdünüz kameraya ama ne yapıyoruz? Bu tehlikeli fikirden vazgeçiyoruz arkadaşlar. Hemen atalım. Ok veya videoları da gelebilir bu arada beğenirseniz. 11 kişilik bir aileyiz ya şu an arkadaşlar. 5 kişi like atarsa videoma yeni ok ve yay videomuz gelecek. 5 kişi like atın. Like. Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Dediğim gibi 11 kişilik bir aileyiz.
Herkes like atsın bence ama 5 like gelirse yeni video da gelir. Ama bence herkes like atsın. Değil mi? Evet, bence de. Hoşçakalın.